Arkadaşlar bugün sizlerle saat 11 falan. Siz şu an uyuyorsunuzdur. Onun için kalkıp video çektim. Tabii kıyafetleri dün hazırlayamamıştım. Geceydi. 12 falandı. Yatmıştım. Yani gerçekten çok da uykuluyum. Ama sizin için video çektim. Ben şimdi defterimi getirdim. Hadi ben defteri almıştım ha. Defter burada. Hadi bakalım. Çekelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dün gece canlı yayın yaptım. Beğenmeyi unutmayın yazmışım. Çünkü orada yazmayı unuttum. Ve orada niye böyle yaptın yazmayın. Neyse hadi başlayalım. Ha dur. Kıyafetleri getirdim, evet. Az önce algılamadı. Ve bu bir, iki. Bak bir şey diyeceğim. Ömer'in kıyafeti yok. Yani Ömer zaten benim ya. Ömer gelince normal bu kıyafetle gelecek. İyi seyirler. Şimdi eşyaları hazırlayacağım. Başlıyoruz. Bakın. Kıyafet soruyorum. Neyse hadi başlayalım. Burada ben sizle çekiyorum. Ve alkışlama, ışıklıtma, bardaklar. Tabi. Burada defterimiz var. Defteri okuyacağım ve yapacağım. Şimdi ne diyor ilk önce? Misafir gelsin diyordu. Evet. Misafir gelsin. Olay gelsin. Sevgilisinin misafir bağırsın. Ömer gelsin, sevgilisinin olduğunu söylesin. Anne kahveyi püskürtsün. Annem bayılsın. Ömer seslensin. Ambulans gelsin götürsün gitsin. Böyle diyor. Vallahi.
Beyler. Şimdi Ömer'in annesi biraz genç. Zaten benim annem genç. Kaç yaşında? 29. Yeni doğum gününe girdi. Şu an 30 yaşında sayılıyor. Neyse. Hadi biz de devam edelim. Ben de videolarımı hep short çekiyordum. Artık düzelttim onları. Yeni video çektim. Dün yarıda bırakmıştım. Ben bunu içtim. Neyse ya, açık var. Hadi başlayalım kardeşim. Hadi başlayalım kardeş. Neyse. Misafir. Hadi bakalım. Dur bakayım. Misafir gelsin. Beyler size bir şey anlatacağım. Benim tripodum vardı. Kırıldı. Kırıldı yani. Komple kafası vardı yuvarlak. Çat. Böyle duruyor artık. Yapıştırdık yapıştırdık daha olmadı. Bıraktık daha öyle. Çat diye böyle kırıldı, kalkaktım düştü. Neyse. Misafir gelsin. Tamam. Şuraya koyalım. Ben nasıl geçiyorum? Ben nereye koydum lan? Ha. Annemin bir tane hırkası vardı. Neyse. Hadi bakalım. Elif hazır mı? Şimdi oldu mu? Oldu gibi. Şimdi ben diğer kıyafeti giyineceğim. Ben de bunu giyeyim.
Aa, merhaba. Gelebilirsiniz. İyi, Ömer ne yapıyor? İyi, odasında. Hiç, hiç çıkmıyor hanımefendi. Bir seslenle gelsin. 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 Böyle olayım ya. Evet böyle. Gelsin. Kız Mine. O neydi lan? Mine. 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 Kurbağa var yani. Neyse. Bunu sakın yemek yerken izlemeyin. Evet. <laughs> Tabii ki de. Lan defter yok lan. Lan defter yok. Yok. Ha, gördüm. Defter tamam. Misafiri getirdim. Ömer'e bağırsın. Ömer gelecek şimdi. Hadi bismillah, Ömer'i getirdim. Efendim. Bence oldu. Bence oldu. Bence oldu. Gerçekten bence oldu. Aynı. Şimdi içinde su var, tamam. Kız her şey annen getirdi. Sen bilmiyor musun? Ha? Sen ilerideki sevgiline nasıl hizmet edeceksin? Ha? Sen kimle görüşüyorsun ya o telefonda? Ha, sen kimle görüşüyorsun? Hah, sevgilimle. Sevgilimle ne olmuş?
Evet, annenin bardağı burada. Şimdi anneyi giyinelim. Bir günlük ne yapacağımı yazmışım. Video çekeceğim, video yapmak yazmışım. Neyse ben karakter özür. Tragasın gobet ça, tragasın gobet ça, tungu tungu bet bet, break break, tragasın gobet ça, tragasın gobet ça, tungu tungu dat dat, break break, tragasın gobet ça, tragasın gobet ça, tungu bet bet, bright bright bright. Squid Game şarkısı. İzlemeyenler varsa hemen izlesin. Dizipal. Google'a girin. Dizipal, Dizipal yazın. Tıklayın. En üstte girin. Hemen en üstte gireceksiniz. Ve orada bir sürü seçenek yazacak. Oraya Squid Games yazacaksınız. Oluyor. Neyse. Hadi başlayalım. Kalkmam da zorlaşmış. Bir en son balkona çekeceğim, Barışları izle. Şurada işte şey yapayım. Bence oldu. Bu bence oldu. Şimdi ambulans götürdü. Bye bitch anne. Bak senin hırkanı giyindim. Hadi yallah. Sen de yallah. Burası artık benim ev.
Artık istediğim bir şey, istediğim şey. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <coughs> Yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.